İki tane Mısırlı müşterimle aramızda geçenleri aktaracağım. Bir tanesi Mısırlı bayan, Türk erkeğinle evli. Telefonla aradılar, gittim. İşte kızının tuvaletini, burada çocuklara ait müstakil evlerde herkesin kendisine ait tuvaleti oluyor. Onu yenileyecekmiş. Mavi rengi tercih ediyorlar. Ona göre taş beğendiler. Granit taşı beğendiler. Onlar orayı yıkacaklar. Yani düzenleme olacak tabii. Kendi kafalarına göre istedikleri malzemeyi alacaklar, yaptıracaklar, hazırlayacaklar, beni çağıracaklar. Ondan sonra taşı beğendiler. Kaporayı verdiler. Genellikle bu Orta Doğulu Orta Doğu ülkelerinin insanlarına gittiğim zaman bir kültür yakınlığı var. Genellikle çay ikram ediyorlar. Sohbet ediyoruz. Onlar Türkiye'yi merak ediyorlar. Uzun oluyor sohbetler. Yani genellikle bir Suriyeli, Iraklı, Mısırlı, yani öyle yerlerden İranlı, Azerbaycanlı, böyle yerlere gittiğim zaman sohbet uzuyor. Çünkü bazı davranışlar hemen hemen aynı bizimkilerle. Tabii karşılıklı dikkat çekiliyor ya, yakınlık hissediyor insan. Sohbet ettik, çay ikram ettiler, çay içtik. Ondan sonra işte taş rengini beğendiler, kaporayı verdiler. İşte gelip onlar hazırladıktan sonra ben geleceğim, ölçü alıp taşı yerine koyacağım. Süre geçti aradan, ses seda yok. Aradım. Dediler beni rahatsız ediyor. Bende paraları var. Rahatsız oluyorum yani. Bir an önce bitirmek istiyorum. Askıda kalmasın iş. Dediler biz müteahhitle anlaşamadık. Yeni müteahhit bakıyoruz. Ondan sonra bulunca haber veririz.
Sonra kocası aradı, Türk aradı. Ondan sonra dedi biz o gün taş baktık ama farklı bir renk bakıyoruz. Dedim o fiyatı olmaz yalnız. Yani verdiğim fiyatı olmaz dedim. Tamam dedi. Anlaştık. Randevu konusunda. Baktım yalnız gelmiş. Türk. Dedim karın nerede? Neden soruyorsun dedi. Dedim kararı o verecek. Ondan sonra ha şunu söylemeyi unuttum. Tam evden çıkıyorum. Kaporayı verdiler işte. Çeki yazdılar. Tam çıkıyorum. Kadın pat diye böyle kadını yerde yatarken şimdi salonda karşılıklı oturuyoruz. Ben nasıl oturma grubu var. Kalktığım zaman o kadın ön taraftaydı. Kapıya doğruydu. Bir anda kadın kendini yere attı. Ben zannettim kadında bir hastalık var. Hani sarı hastalığı falan gibi düştü zannettim ben kadını yere. Yani hastalıktan dolayı. Kadın buldum buldum diye yerler tahta döşeme, ağaç döşeme. Türkiye'deki ismini unuttum burada, hardwood diyorlar. Çizik görmüş. Aslında o ne gözüm ne kadar güçlü diye yani onu ispatlıyor. Halbuki çizik olması kadar yani normalde çiziği göremezsin. Neden? Sürekli çocuk zaten evde çocuklar var. Evi süpürürken süpürge makinesini çekince zaten tekerlekler yeri çizer. Ama görünen bir şey değil. Yani önemli bir şey değil ya. Ondan sonra ben dedim manyak mıdır nedir kadın? Orada ben kadını şeyini notunu verdim. Sonra işte neden soruyorsun deyince dedim karın verecek kararı. Yok dedi o bana güvenir dedi. Neyse baktı ha eline bir tane örnek vermiş karısı. Kuarts. Tesadüf eseri o firma, ben firmayla çalışıyorum. Benim bir iş yerim yok. Tesadüf orada da o elinde tuttuğu renk vardı orada. Yan yana koyduk.
Aynı istediklerinden var. Hala sağa sola bakınıyor. Ya dedim, karının eline tutuşturdu. Şimdi Türk olduğu için kolaylıkla konuşuyorum. Yani başkasından böyle konuşamam yani. Bir de pısırıklığını gördüm yani. Evdeki durumunu gördüm. Ya dedim bu işte yani aradığı bu, daha ne bakınıyorsun yani taşların arasına ne bakınıyorsun? Zaten sen bir karar veremezsin. Karım verecek. Hadi oradan çıktık, başka bir firmaya daha gittik. Orada da lüzumsuz yere. Sonra aradan bir süre geçti. Daha bunlar müteahhit bulamamışlar. Sonra bir daha randevu verdiler. Bu sefer karısıyla geldi. Karısı seçti tabii ki rengi. Bu dedi olacak dedi. Hadi bir daha bekledik. Onun üzerine bir daha bekledik. Firmanın sahibi ne zaman keseceğiz diyor taşı. Yani kesiyorsun. Onun üzerine çalışma yapıyorsun. Ya diyorum haber bekliyorum diyorum. Habire onlar bana baskı yapıyor. Yani rahatsız edici yani. Neyse bitirdim, kurtuldum bunlardan. Başka bir Mısırlı müşterinin işini yapıyorum. Burada müşteriyle hiçbir sorunum olmadı. Onların anlattığı hikaye beni etkiledi. Onu da paylaşmak istedim. Bu Mısır piramitleriyle ünlüdür. Birçok piramit vardır Mısır'da. Anlattıkları o evine granit döşediğim aile 60'lı yaşlardaydı. Dedi ki Mısır kralı bu piramit bitince mimarını, mühendisini, ustasını, orada çalışan ustalar var yani. Bunları dedi ödüllendiriyor. Altın ver. İyi iş yaptınız. Yani piramidi öyle oluşturmak. Ben onları nasıl yaptıklarını gördüm. Koca koca taşlar yokuş yukarı böyle altışar sekizer gruplar halinde köleler tarafından yokuş yukarı çekiliyor. Sadece su veriliyor. Yokuş yukarı. O tabii onun her grubun başında bir insan var. Aynı anda o hop mesela dediğimi aynı anda çekiliyor. Yoksa o koca bir kamyon kadar büyüklüğünde bir kaya parçasını iplerle çekiyorlar.
Ondan sonra genellikle kölelerle olmuştur o Mısır piramitleri. Ödüllendiriyor. İşte onu yapan, esas yapan mimar. Mimarlardan çıkıyor esas eser. O çiziyor nasıl olacağını. Ondan sonra ustalar var tabii. Onlar da yönlendiriyor. Fiziken çalışıyorlar. Diyor piramit bittikten sonra işte ne kadar altın veriyorsa, kaç kese altın veriyorsa mimara, mühendise o altınları verdikten sonra dilini kesiyormuş. Yani başka yerde anlatmasın. Yani başka yerde aynı piramidi yapamasınlar diye ustaların da elini kesiyor. Onlara da gene keselerle altın veriliyor, ödüllendiriliyor. Ellerini kesiyorlarmış. Bir daha o elleri kullanmasınlar diye. Ya bu nasıl bir zihniyettir ya? O kadar etkilenmiştim evden çıktığımda bunu bana Mısırlı aile anlatmıştı. Tabii onlar orada daha iyi, bu hikayelere daha yakın insanlar. O kadar etkilenmiştim. Ya dedim nasıl bir şey bu ya? Yani bir sanatını, bir usta sanatını gösteriyor. Neticesinde ödüllendiriliyor ve ellerinden oluyor. Bir daha o elleri kullanamayacak yani. Bir mimar, mühendis sana yani beynini kullanıyor. Onu çiziminle uygulamaya koyuyor ve başarılı oluyor. Neticesinde de ödüllendiriliyor ve dili kesiliyor. Bir daha konuşamıyor. Ya dedim nasıl bir yani zihniyettir bu. Günlerce etkisinde kalmıştım bu hikayenin. Anlatayım dedim. Yani bu piramitlerin oluşumundan sonra bu hem ustaların eli hem mimarların dili kesiliyormuş. Demek ki daha birçok dünyanın farklı yerlerinde birçok böyle insanların hayretle baktığı, ya ne kadar güzel olmuş dediği eserler, bilmiyorum onların yapanlar da aynı akibete uğramışlar mıdır diye bazen düşünüyorum. Yaşam acımasız. Hele krallar, <laughs> dönemin kralları daha da acımasızmış.